Haluk ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ayaklarını sehpaya uzatmışsın.
Evet. Kendi evimde ayaklarımı uzatıp televizyon seyredemeyecek miyim?
İyi de biz o sehpanın üzerine yiyecek içecek koyuyoruz.
Koymayın.
Ne demek koymayın canım? Bazen işte gerekiyor koyuyoruz.
Canım sen de keki, poğaçayı, çerezi direkt getirip masanın üstüne koymuyorsun ki. Tabağın içinde getiriyorsun.
Ay Haluk. Yani ay Haluk. Ne olursa olsun ya şu ayaklar sehpaya konmamalı.
Aman be Meltem, yani her şeyi bir olay haline getiriyorsun ya. Yani ayaklarını uzatma, düzgün otur, ayak ayak üstüne atma, amuda kalkma. Bu ne ya?
Ya bunu olay haline getiren ben değilim ki, sensin. Ya peki karıcığım desen ne olur? Yani ne olur?
Merhaba Meltemciğim.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş bulduk canım.
Haluk ne haber? Nasılsın Meltem, ne var ne yok, iyi misin?
Sağ ol, sağ ol. Buyurun.
Ne haber Haluk?
Ne oldu Meltem, bir tatsızsın sen.
Aman ne olacak, Haluk'la tartışıyorduk.
Her zamanki gibi yani ha?
Ya sorun ne biliyor musunuz?
Neymiş?
Biz Meltem'le ayrı dünyaların insanlarıyız. Daha bugüne kadar benimle bir tek gün aynı fikirde olmadı.
E sen de bugüne kadar benimle bir tek gün aynı fikirde olmadın.
Ama bakın şu anda ikiniz de aynı fikirdesiniz. <laughs> Değil mi Gönül?
Hata ettim ben, hata. Zamanında annemi dinleyecektim. O komşu kızı Asuman'la evlenecektim. Ama ben gittim en entelini, en bilmişini buldum.
Hala bekarsa gidip onunla evlenebilirsin Haluk. İzin veriyorum. Ay keşke ben de şu mimar çocukla evlenseydim. Yani kaç kere eve gelip istediler, ben istemedim. Adı neydi ya? Ferit miydi? Fer- Ferit'ti galiba değil mi?
Ne diyorsun sen ya?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.